Merhabalar, bu uygulamamızda Inventor'ın parametreler ile ilgili özelliklerinden bahsedeceğim. Bunun için ilgili dokümanımı açıyorum. Inventor parametrik bir modelleyicidir. Bu nedenle oluşturduğu her unsura çeşitli parametreler atar. Bu parametreleri Manage başlığı altındaki Parameters panelinde bulabilirsiniz. Parameters komutunu çalıştırdığımda parametre diyalog penceresi açılmaktadır. 3 çeşit parametrem mevcuttur. Model parametreleri, referans parametreleri ve kullanıcı parametreleri. Model parametreleri Inventor'ın unsuru oluştururken otomatik olarak oluşturduğu parametrelerdir. Referans parametreler, referans ölçüler veya referans parçalardan oluşturulmuş parametrelerdir. User parameters ise kullanıcının oluşturduğu parametrelerdir. Diyalog penceremizin alt kısmında yer alan Add Numeric, Add Text veya Add True False komutlarını kullanarak kullanıcı parametreleri oluşturabiliriz. Link komutunu tıklayarak Excel'de oluşturulmuş parametreleri bu tablomuza ekleyebilirsiniz. Ayrıca buradaki Update komutunu tıkladığınızda tablodaki parametrelerde yaptığınız değişiklikler modellere yansır. Immediate Update komutu tıklı ise otomatik olarak bu değişikliği kendisi yapacaktır. Purge Unused komutu ile kullanılmayan kullanıcı parametreleri silinir. Burada eğer modelinizde kullanmadığınız herhangi bir kullanıcı parametresi varsa bunları silme ile ilgili pencere açılacaktır. Filtreler kısmında anahtarlı parametreler, anahtarsız parametreler, yeniden isimlendirilmiş parametreler ve eşitlik olan parametreler olacak şekilde parametreleri filtreleyebilirsiniz. Toleranslar kısmında ise seçtiğiniz parametrelerin üst tolerans, ortalama tolerans, nominal değer ve alt tolerans ekleyebilirsiniz. Parametreler diyalog penceresinde yer alan sütunlarımızı inceleyelim. Parameter Name isimli sütunda parametrelerin isimleri yer alır. Buradaki parametre isimlerini daha anlaşılır bir şekilde düzenleyerek parametrelere olan ulaşımı kolaylaştırabilirsiniz. Buradaki D0 değerini derinlik olarak değiştiriyorum. Unit Type kısmında ise parametrelerin birimlerini değiştirebileceğiniz kısımdır. Inventor birimlere göre çalışan bir program olduğu için buradaki birimleri birçok ölçü birimi içerisinden seçebilirsiniz. Buradaki sütuna tıkladığınızda hangi birimi almak istiyorsanız o birimle ilgili özellikler penceresi açılır ve buradan istediğiniz birimi seçerek o parametrenin o birimde anılmasını sağlayabilirsiniz. Equation paneli ise eşitlikler panelidir. Bu panelde eğer sizin parametreniz bir veya birden fazla parametreye bağımlı olarak değişiyorsa o eşitlikleri buradan görebilirsiniz. Ayrıca parametrelere değişiklikleri, parametrelerin değerlerini değiştirmek istiyorsanız buradaki hücrelerin içerisinde değişiklik yaparak bunu sağlayabilirsiniz. Nominal value değeri parametrenin ister eşitlik olsun ister normal olsun sonucunun yer aldığı sütundur. Tolerans sütununda ise hücreye tıklayarak toleransın az önceki belirttiğimiz toleranslar içerisinde herhangi birisi olmasını sağlayabilirsiniz. Model value değeri ise nominal value değeriyle hemen hemen aynıdır. Modelin o anki gerçek değerini gösterir. Key parametresi ise belirlediğimiz parametrelere işaretlememizi sağlar. Bu şekilde filtreler menüsünden bu parametrelere göre filtreleme yaptığımızda en çok kullandığımız parametreleri otomatik olarak görünmesini sağlayabiliriz. Export to Parameters seçeneği ise, Export Parameters sütunundaki seçenekler ise buradaki işaretlediğimiz parametreleri malzeme listesi ve Bill of Materials dediğimiz parça listesine aktarılmasını sağlar. Yorumlar sütununda ise o parametre ile ilgili yapmak istediğiniz açıklamalar veya yorumlar varsa bu sütuna yazabilirsiniz. Buradaki less komutuna tıklayarak daha kompakt bir görünüm halinde parametreler penceresinin görünmesini sağlayabilirsiniz. Done komutu ile parametrelerden çıkıyorum. Inventor'la oluşturduğunuz modellerin ölçülerini görmek için herhangi bir unsurun üzerine sağ tıklayıp Show Dimensions komutunu çalıştırmanız yeterlidir. Ekranda gösterilen ölçülerin her biri aslında birer parametredir. Bu ölçülerden herhangi birinin üzerine tıklayıp sonra sağ tıklayıp Dimension Properties'e girdiğinizde o ölçünün ismi, kesinlik değeri ve toleransı ile ilgili seçeneklere ulaşabilirsiniz. Bu diyalog penceresini kullanarak ölçünün ismini değiştirebilir, tolerans değerleri ekleyebilir ve ölçü görünümlerini değiştirebilirsiniz. Burada ölçülerin eşitlik halinin gösterilmesini istiyorum. Uygula deyip tamam diyerek komuttan çıktım. Gördüğünüz gibi bütün parametrelerim eşitlik olarak gösterildi. Referans olarak gösterilen parametrelerim de burada yer almakta. Etraflarında bir parantez olacak şekilde. Burada modelimin temelini oluşturan Ekstrüzyon 1 isimli parçama tıklıyorum ve üzerine sağ tıklayıp Show Dimensions diyorum. Buradaki değerleri değiştirerek, ister buradan değiştirerek, istersen de parametreler penceresinden değiştirerek modelimin boyutlarını değişmesini sağlayabilirim. Buradaki derinlik parametresini 200 mm olarak değiştirip Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi teknik resim değişti fakat çizimim henüz güncellenmedi. Bunun için Manage sekmesinin altında yer alan Update panelindeki Update butonuna veya hızlı erişim menüsündeki Update butonunun kısa yoluna tıklayarak modelimi güncelleyebilirim. Ekstrüzyon 1 isimli unsurun eskizini görünür yapmak için klasörde ekstrüzyon 1'i genişletip eskizine de Visibility komutunu çalıştırıyorum. Buradaki derinliği tekrardan 200 mm 200 mm kalsın burası. Uzunluk kısmını ise 700 mm yapalım. Ve onaylayarak güncelleyelim modelimizi. Buradaki parametrelerim, buradaki deliklerim daha doğrusu modelimle uygun olarak uzamadı, artmadı. Bunu daha sonraki aşamalarımızda daha net göstereceğiz. Burada dikkat ederseniz model ağacında birkaç parametre suppress edildi. Suppress etmenin anlamı o parametrenin, daha doğrusu o unsurun hiç olmamış gibi Inventor'da yok sayılmasıdır.
Bu unsurların neden yok sayıldığını öğrenmek için üzerine sağ tıklayıp Properties kısmına geçiyorum. Burada Feature Properties diyalog penceresinde Suppress bölümü altında benim parçam eğer bu parametreden küçükse, bu parametrenin 250 mm değerinden küçükse suppress edilsin diye bir seçenek konmuş. Buradaki eşitlikleri kullanarak eşittir, eşit değildir, küçüktür, küçük eşittir, büyüktür veya büyük eşittir gibi denklemleri kullanarak belirlediğimiz bir parametrenin belli bir değerine göre karşılaştırılmış durumlarda parametremizin suppress edilip edilmeyeceğine karar verebilirsiniz. Burada 250 mm'den küçük olduğunda suppress edilsin demiş. Biz 200 mm verdiğimiz için değeri suppress edildi. Eğer bu değeri biz 251 veya 250 mm olarak değiştirirsek 251 yapalım. Parçalarımızın unsuppress edilmesi gerekiyor. Evet. Burada remain width isimli verdiği parametre benim derinlik parametremden farklı. Bu parametremi görüntülemek için parametre menüsüne bakabilirim. Referans parametre içerisinde remain width. Yani benim verdiğim parametreden 5 mm daha küçük bir parametreymiş bu. Buradaki delik sayılarını model ile orantılı olacak şekilde artabilecek şekilde ayarlayalım. Bunun için önce parametreler menümü açıyorum ve buraya yeni bir kullanıcı parametresi ekliyorum. Bunun için eğer kapalıysa more sekmesine basarak genişletebilirsiniz diyalog pencerenizi. Otomatik olarak kolonların düzenlenmesini istiyorsunuz. Best Fit All komutunu çalıştırabilirsiniz. Sağ tıklamanız yeterli. Burada bir tane nümerik bir parametre ekliyorum. Bunun için de delik sayısı diyeceğim. Parametremin birimi kısmına unitless yani birimsiz olan parametreyi seçiyorum. Birimler burada önemlidir. Burada Space for Holes isimli parametremiz, yani buradan çıkalım ve önce parametrelerimizi görelim. D36 ve Remain Width parametrelerimiz bunlar. Remain Width dediğimiz deliklerin genişliğiymiş. Space for Holes parametresi kullanılıyor mu diye Purge Unused kısmını komutunu çalıştırıyorum. Burada benim yeni oluşturduğum parametre ve Space for Holes parametresi henüz kullanılmıyormuş. O yüzden bunu kullanabilirim. Yani deliklerin için ayrılmış parametreler. Bu nereye bakıyormuş? Buradaki eşitliğe bakıyormuş.
Burada parametrelerimi kullanarak delikler için ayrılmış uzunluğu delik uzunluğuna bölelim. Burada küsuratlı bir sayı çıktı. Inventor ile küsuratlı değerler alamayacağına göre delik sayısı, bunları bir şekilde yuvarlamam gerekiyor. Bunun için floor, round ve ceil gibi komutları kullanabilirim. Floor komutu küsuratlı olan değeri en küçük değere yuvarlar. Round komutu ise verdiğim değeri, yanlış yazmışım, hemen düzeltelim. Round komutu ise verdiğim değeri eğer buradaki değer 7.5'tan yukarı ise, 7.5 ve yukarısında bir değerse 8'e, 7.5'tan düşük bir değerse 7'ye yuvarlayacaktır. Ceil komutu ise verdiğim değer eğer küsuratlı bir değerse bir üst basamağa yuvarlayacaktır. Ben burada ceil komutunu kullanacağım. Eğer bir yanlışlık yaparsam komutta otomatik olarak kırmızı bir şekil almakta. Kırmızı renkte gösterilmekte buradaki yazdıklarım. Doğru bir değer yazarsam da siyah bir şekilde gösterilmektedir. Done komutuyla onaylayıp buradan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi hala güncellemeler yapılmadı. Bunun nedeni ben henüz buradaki dizileme komutlarıma o değeri entegre etmemiş olmam. Bunun için Rectangular Pattern'a sağ tıklayıp Edit Feature diyorum. Burada açılan diyalog penceresinde dizileme sayısı olan kısma List Parameters deyip benim en son eklediğim delik sayısı isimli parametreyi koyuyorum. Ve OK ile komuttan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi burada artık delik sayısı isimli parametreye göre delik sayılarım değişmekte. Peki ben burada delik sayısı isimli parametreyi küçük bir değer alacak şekilde, yani deliğin sığmayacağı şekilde yaparsam ne olur? Hemen kontrol edelim. Örneğin 200 verelim buraya. Gördüğünüz gibi hata vermekte. Bu nedenle buradaki şeyleri, uzunlukları 200 mm'den küçük olacağı zaman buradaki midhole isimli deliğe suppress et diye bir parametre tanımlayalım. Buradaki midhole unsuruna sağ tıklayıp Properties'e giriyorum. Burada suppress kısmı içerisinde eğer benim space for holders, yani delikler için ayrılan uzunluk miktarım sıfırdan küçük ise sen bunu otomatik olarak kapat seçeneğini oluşturdum ve OK ile komuttan çıktım. Şimdi tekrardan deneyelim.
Gördüğünüz gibi hemen parametrelerime giriyorum. Space for Holder eksi 72 gibi bir değer aldı. Sıfırdan küçük olduğu için otomatik olarak programım mid hole isimli parametreyi kapattı. Tekrar 500'e alıyorum. Update ediyorum. Parametreleri kullanarak daha ileride de göstereceğim uygulamalarda iLogic ile ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Veya bu tarz denklemler kurarak akıllı parçalar oluşturabilirsiniz.